Yılmaz Özdil on gün sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde yapılacak olan kurultayı hatırlatarak bu heyecanı diri tutabilmek, filizlenen umudu büyütebilmek, Ekrem İmamoğlu olağanüstü kurultayda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı yapılmalı dedi. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Geçtiğimiz günlerde yolsuzluk iddiaları kapsamında tutuklanan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu hakkında Sözcü yazarı Yılmaz Özdil'den flash bir yorum geldi. Özdil, on gün sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde yapılacak olan kurultayı hatırlatarak, olağanüstü durumlarda olağanüstü kararlar gerekir. Bu heyecanı diri tutabilmek, filizlenen umudu büyütebilmek, Ekrem İmamoğlu olağanüstü kurultayda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı yapılmalı ifadelerini kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, partiye kayyum atanma riskine karşın altı Nisan'da kurultay kararı almıştı. Kurultaya ilişkin ise Sözcü yazarı Yılmaz Özdil'den olay bir yazı geldi. Özdil, tutuklanan Ekrem İmamoğlu'nun kurultayda aday gösterilmesi gerektiğinin altını çizerken, sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Olağanüstü durumlarda olağanüstü kararlar alınmalı. Tutuklanan Ekrem İmamoğlu on gün sonra yapılacak olan olağanüstü kurultayda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı seçilmeli. Olağanüstü durumlarda olağanüstü kararlar gerekir. Bu heyecanı diri tutabilmek, filizlenen umudu büyütebilmek, Ekrem İmamoğlu olağanüstü kurultayda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı yapılmalı dedi. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşmayı unutmayın.